Yunus başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün gökyüzü savaşlarından yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Bir boktan video çekiyoruz arkadaşlar.
Anne saldırısına uğruyoruz.
Az önce.
Benim annem de böyle yapıyor. Saldırı yapıyor video çekerken. En sevdiğim araba.
Webcam açık diyor. Webcam kimdi? <laughs> Webcam. Gitmiş tavşan ayağına kaçmış. Annem diyor. Lan bu da ne böyle? <laughs> Geliyor zombi. Uğuluyor Minecraft'ta. Annem gelmiş. Lan ne oluyor? <laughs>
Galiba o benim başıma geldi. Geçen de kırma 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 dur. Geçen de ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şimdi ben bir gün ne işte Minecraft videosu çekiyordum. Tamam mı? Size geldiğimde işte e, çocuklar falan e, uyum daha doğrusu e, neydi o?
Hı.
Size gelmiştim ben aynen. Sonra e, bilgisayarı açık bırakmıştım. Annem diyor zombiler vardı. Zombilerle savaşıyordum diyor annem. E, bir şey hırıltı geliyor diyordu. Baktık zombiler varmış.
Sonra
Kılıcı alsana eline.
hop.
Oo, çabuk al. Ender Pearl'ü de al.
Kaçalım buradan. Anam avradına suyunu sıfıra.
Allah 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 Allah.
Avradına suyunu.
Mal öleceksin öleceksin.
Anam anam. Amına kodumun nereden geldi lan?
Evet evet. İş, demek ki onda da Ender Pearl varmış.
Tip oğlu. Ya bu arkadaşlar bunda Ender Pearl olmayacak ya. Kendimiz yol kurup gideceğiz. Sadece Ender Pearl'ü bana verecekler. <laughs> Ender Pearl'ü bana versinler yeter. Geri salaklara vermesinler. <laughs>
S A yazdı. Aleykümselam.
Arkadaşlar bu ayarlı biz. Yunus ne yapalım şimdi? Senin için.
Ee, şey şey yapalım. Ee, ne yapalım? Şey yapalım.
Ne?
Ee, <laughs>
Arkadaşımız çok şakacı da. Bu ne kafası?
aşağıya inme bence boşuna. Ha giy giy kafana giy. Manyak kafana giyeceğim.
Pardon abi unuttum. Aa, ben skeleton.
Adam bizi skeleton zannedip ok atmasın lan.
Ay Yunus böyle bir film çekelim mi? Ben kafama zombi şeyi giyineyim.
Aynen.
Zaten üstümde bak Steve şey değil mi?
Hı.
Savaşı.
Ya Ender Pearl de vermedi bu şerefsiz bana.
Ağacı kır oradaki ağacı, ağaç var ya. Ağacı kır ağacı. sekiz tane odun çıkar en azından.
Niye?
Al al al. Onu al oğlum al. Adam saldırınca alırsın. Yani yakarsın onu. Aha adam aşağı düştü.
Salak. Ah. Şöyle toprakları kaz. Ananın. Ananı, ananı vurma lan. Vurma amına kodumunu.
<laughs> Tövbe tövbe ya. Hmm. Hmm.
Dur F beş. Ah.
<laughs> Onu biliyorum.
Ah. Ah.
<laughs>
Ah. Ah.
Yan çevir yan. Şunun arkasına geçsene.
Of. Ah.
<laughs> Tipe bak.
Ah. Ah. Ah.
Ya var ya aslında bu neymiş biliyor musun? <laughs>
Ah. Ah. Allah ya.
Kameramıza saldırdılar.
Tecavüz ettim, adamın hala ruhu duymadı.
Abneo. Adı da Abneo.
V I P'im lan ben. Bak V I P'im. İnanmıyorsanız göstereyim.
Vıp.
Bak. Bak V I P'im ben.
<laughs> Hadi hadi.
Ama sahte V I P. V I P'liyi çaldım. <laughs>
Babalar do.
Arkadaşlar kaldığımız yerden videoya devam ediyoruz. Şakarey. Yeah. Hop, bakalım.
Ha dur dur dur. üç, iki, bir, sıfır.
Bir sıfır.
Aa kılıç var lan elinde.
Ha.
Vay.
Keşke balta alsaydım. Hangi ibne vurdu bana?
Aa lan adam var lan. Adam var. Şaka yapmıştım.
Benim şeyim ne derim. Sen ha? Böyle şaka yapar mısın sen? Vallahi bunları alacağım ha, yeter.
Taşları da al, taşları da. Şuradaki adamı vursana Batu. Senin nişancılığın güzel.
Oraya şuraya giderim lan ben. Oraya giderim ben iki dakikada.
Keşke balta alsaydın ha. Onları craft et, şunları craft et. sekiz tane odun olsun. Oh.
Ay yarrık gibi.
Aşağıdan yap, aşağıdan yap. Şu aşağıdan yap. Aa aşağıda da chest var, chest var, chest var.
<gasps> Ah, gözüne kurban oldum.
Oo!
<gasps> Oraya Ender Pearl atacağım.
Şunları da, şunları da, şunları da. Tamam, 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 tamam. Oraya atma, oraya atma, ortaya at.
Ne diyorsun sen İbine? İbine gel lan buraya. Senin götün. Götüm. Şuraya mı?
At, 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 at. Hop. Zıp, çıktı, zıp. Aa.
Ya içeri Allah.
Amına soktum bunu. <laughs> Panik atak var lan bende. Götüne soktum.
Geç şuraya, geç geç. Hadi bas.
Oğlum adam nereden çıktı lan?
Işınlandı oğlum.
Ender Pearl'üne soktum bunu. Baltayı alacağım.
<laughs> Boşuna aldın.
Kazma alsaydım daha iyiydi.
Kazma yoktu ki.
Yok muydu? Aa, ben bu videoyu bir daha izlerim.
Yoktu.
Aa, kulaklığım çıktı.
Aha. Neymiş?
Ufuk Yılmaz.
Virüs bir nokta üç bir şey göndermiş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nereden devam ediyoruz. Bir sorun oldu, onu hallettik.
Sorun mu? <laughs> Antika sorun mu?
iki, bir, sıfır. Akka.
Oğlum şunları bir iki üç diye yapsana ya.
Al Yunus ya.
Ender Pearl'ü unutma. Koyamazsın, koyamazsın. Manyak alsana.
Malım ben.
İçeri girme, içeri girme. Kalacaksın orada. Ha chest var, chest var, chest var.
Nerede?
Aha arkanda manyak.
Ha.
Deliye bak ya. Yemin ediyorum kafayı yemiş çocuk. E şunları birleştirsene. Ender Pearl'leri.
Dur bir dakika Yunus. Bir dakika Yunus. Bir dakika.
Ha Batu ne yap biliyor musun? Manyak kırmama gerek yok. Batu seneler olacak ha.
Ne?
Sen bunu alana kadar seneler olacak diyor.
Kulaklığım düşüp duruyor lan. Nereye acaba indir böyle?
Ha ortaya ortaya. Aa. Aa adam geldi, adam geldi.
Nerede? Nerede?
Panik atağım var benim. Aa bak orada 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 orada.
Ne yapıyorsun lan yarrak?
<laughs> Hadi Allah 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 Allah. Oh öldü.
Oh, ilk defa.
Ya manyak çabuk chestlere bak, chestlere bak. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ee, kaçalım. Oğlum kimse durdur. Ananın. Allah. Oh. Oo, iyi ki kaçmışım lan oradan.
Atamaz.
Atamazsın. Tuttum. Yunus, cesaret hazır mısın?
Kapa kapa. <laughs>
Cesaret hazır mısın Yunus?
Hazırım.
Aa. Ha inme aşağı inme aşağı inme manyak.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan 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 Allah seni kahretsin.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar.
Hoşçakalın, bay bay.
Daha bu kadar değiller. Dur bir, tane, bir kere daha çiftleşek.
<laughs>
Uf.
Babalandingo.
Aa, girdi girdi. Adam uçtu lan.
Furkan'la konuşsana kanka.
Hop. Para parayı.
Hoşçakalın. Bay bay. Bye bye. Şunları al şunları. Ha bak Furkan arıyor.
Ne haber?